İstanbul'dan sanatçı getirip oralara para harcamayacağız. Biz sporun içerisindeki çocuklara para harcayacağız ki.
Akdemir'den amatöre büyük destek sözü geldi. Yarışın iyiden iyiye kızıştığı şu günlerde seçim çalışmaları kapsamında aday adaylarının da ziyaretleri devam ediyor.
Yani 40 yaş üstündeki insanlara şey yapıyorlar.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Buca Belediye Başkan aday adayı Mimar Remzi Akdemir'in bu kez durağı süper amatör küme takımlarından İşçievleri Spor ve Seferihisar Belediyespor mücadelesi oldu. Sporla yakından ilgilenen Akdemir maç öncesi İşçievleri Spor'u soyunma odasında ziyaret ederek başarılar diledi.
Öncelikle başarılar maçta.
Akdemir'in ziyaretinden memnun olan İşçievleri Spor Kulübü Başkanı Cihangir Lubiç, amatör liglerde mücadele eden kulüplerin sorunlarından bahsederken ilgisizlikten yakındı.
En büyük sıkıntımız malzeme sıkıntısı. Malzeme sıkıntısının haricinde şimdi biraz sonra gideceğiz soyunma odalarına. Yani her bir kulübe birer soyunma odası. Burada bakabilecek şekilde. İtman sahası yetersiz. Bir belirli saha eğer oluşturulabilirse bir belirli bir saha, onu da rica edeceğiz. Onun haricinde turnuvalara, yani amatör liglerdeki turnuvalara katılabilmek için katılım payları var. Bunları diğer belediyeler karşılıyorlar. Fakat Buca Belediyesi şimdiye kadar hiçbir yardım hiçbir şekilde yapmadı.
Amatörün sıkıntısı büyük, saymakla bitmez. Bunlar sadece birkaçı.
Biz süper amatör olarak oynuyoruz. Süper amatörde bir aracınız yok bir yere gitmek için veyahut da bir itmana gideceksiniz, bir şeyiniz yok. Şurada koca bir süper amatör kulüp yapıyorsunuz. Yarı saha, 3 gün yarı sahada çalışmak zorunda kalıyorsunuz. Yani yarım sahada bir topçuya ne vereceksiniz? Bugün U11'den başlıyorsunuz. U19 ve A takıma kadar 8-9 tane kategoride burada turnuvaya giriyoruz. Verilmiş olan saha şurası, yarım saha. O da haftada 3 gün. Nasıl baş edeceksiniz merak ediyorum. Yani nasıl öğrenci yetiştireceksiniz? Nasıl topluma bu öğrencilere faydalı olacaksınız? Bilemiyorum.
Sorunları yakından bilen Remzi Akdemir çözüm için oluşturduğu projelerini kulüp başkanıyla paylaştı ve spor köyü müjdesi verdi.
Burada sanat köyü ve spor köyü oluşturmayı düşünüyoruz yeni mezarlığın önündeki arazide. Spor köyü adı altında bütün mahallelerden belediyenin ring otobüsleriyle çocukların öğleden önce okuyanların öğleden sonra, öğleden sonra okuyan çocukların öğleden önce alınabilecekleri ve ikişer saat ders yapıp daha sonra yine evlerine bırakılacakları bir sistemden bahsediyoruz.
Akdemir iddialı. Buca'dan olimpiyat şampiyonları yetiştirmek istiyor.
Bir Türkiye şampiyonu veya Türkiye ikincisi branşlarında veyahut da olimpiyat şampiyonu olabilecek çocukları Buca'dan yetiştirmek istiyoruz.